Geçtiğimiz dönemde Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda asgari ücret net 22.104 liraya yükseltildi. Böylece 2002 yılında 184 lira olan asgari ücreti reel olarak %223 artırılmış oldu.
Asgari ücret maratonu başlıyor. 2025 yılında %30 zamla 22.104 lira olan asgari ücretin 2026 yılında yüzde kaç zamlanacağı Aralık ayında yapılacak toplantıların ardından belli olacak.
Bu senede Aralık ayında 2026 yılında uygulanacak asgari ücreti belirlemek için komisyon toplanacaktır. Herkesin mutabık kaldığı bir tutarda uzlaşılacağını umut ediyoruz.
Asgari ücrette süreç resmi olarak 1 Aralık'ta başlıyor. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ise karar vermek için bir aylık süresi bulunuyor.
Geçmiş yıllarda olduğu gibi komisyonun ilk toplantısı genellikle 1-5 Aralık tarihleri arasında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın ev sahipliğinde yapılıyor. Asgari ücreti yasa gereği işçi, işveren ve hükümetten beşer temsilci olmak üzere 15 kişiden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu belirliyor.
Çalışanlarımızı enflasyona karşı koruma ve onlar için kalıcı refah sağlama prensibimizi kararlılıkla sürdürmeye devam edeceğiz.
Masada işçileri Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu, işvereni ise Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu temsil ediyor. Komisyon, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı tarafından toplantıya çağrılıyor ve yeni asgari ücreti belirleme çalışmaları kapsamında teamül üzerine Aralık ayında 4 kez toplanıyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın belirlediği üyelerden birinin başkanlık ettiği komisyon, en az 10 üyenin katılımıyla toplanıp oy çokluğuyla karar veriyor. Oyların eşitliği halinde ise komisyon başkanının bulunduğu tarafın çoğunluğu sağladığı kabul ediliyor. Gözler şimdi Aralık ayında yapılacak ilk toplantıda.